Emrettiğim eksik olmuş. Kandiyeli ve Yareli bulunamamış.
Yareli yoktu hünkârım. Kandiyeli de askerlerden kaçmayı başarmış.
Mahkemeye kadar bulunsun. Kadı tayin edildi. Pargalı İbrahim Paşa da şahit olarak dinlenecek.
Hünkârım, kardeşim Şahsuvar'ı da şahit olarak çıkarmak isterim.
Âlâ mümkün.
Lakin bulamıyorum hünkârım.
Askerlere emir verilsin. Onlar da aransın. Adaletin tecellisi için elimizden ne geliyorsa yapalım. Hayreddin Reis'ten haber var mı?
Yok hünkârım.
O kaleye giderek bize belaların en büyüğünü açtı. Hal odur ki, şehzadeyi orada bulup buraya getirecek emrimize... Paşalar, biz ne buyuracağız? O şehzade devletimiz için tehlikelidir. Vatikan'ın yetiştirmesi. Şimdi biri çıkıp da dese ki, bu şehzade padişah olacak. Fetihler durur, iç kargaşa başlar. Hayreddin Reis bize büyük bir belanın kapısını açtı.